Ben de gidiyorum.
SoloGmaer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Veysel'in yanında Çağatay, Murat, Cem var. Hoş geldiniz.
Gel lan.
Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just a
Ben bir şeyler aldım.
Kız bana diyor sağ yazmış az.
Ya bu kavatlar o gitti.
Böyle daha deminki kız selam yazmış.
Size bir şey diyeceğim. Murat'ın sesi çok az geliyor.
Ya.
Ha şimdi. Veysel senin de çok az geliyor.
Arkadaşlar BedWars oynuyor.
Evet.
Çekmiş herif. Yok amına.
Nasıl oyun oynuyorsunuz bu ne?
Yol yapıyorum, gelin lan.
Yaklaş kameraya Veysel.
Ya az yaklaş kameraya, yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım. Senin ananı avradını sikeyim.
Yaklaş yaklaş kameraya yaklaş.
Oğlum ya.
Altın vereyim mi yiyelim?
Verme abi. Dur.
Ben direkt set yapıp gideceğim, sikerim tabii.
Ha. Bakın sesin çok kötü geliyor.
Arkadaşlarım gelir misin?
Sağ yazmayalım.
Arkadaşlarım zahmet olmazsa.
Ver lan bir
Bir...
Beni çek de videoda ünlü olayım Veysel.
tane. Bekle çekiyorum.
La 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 la.
Beni çek.
Ananı sikeyim, oyun kaçtı.
<laughs> Bizim Johnny'ye bak.
La siktir lan. Başaksız. Ana, beyler kaçın. Beyler, Beyza adam getirdi. Çabuk kaçın. Ananı sikeyim, bu ne? Geliyor. Alın lan eşyalarımı. Gel lan buraya.
Durun gidiyorum lan.
Çık lan çık, geri zekalı, tek çizgili yolda ben giderim.
Kız bana yazmış, canım sıkıldı.
Abi çık. Bende hiçbir şey yok.
Oğlum nasıl alacağım?
Benim de.
Cem adam seni aşağı atacak Cem. Atmadı geri zekalı. Yana atlayıp seni atabilirdi ama.
Çağatay. Çağatay.
Çağatay gel. Çağatay gel basın.
Bu ne la?
Maviye basın yapak gel.
Sonraki üç saniye, bir saniye, sonraki üç.
Çağatay maviye basın yapak gelin.
Hadi yürüyün.
Cem bu çalışmıyor la. Cem kaç ama. Cem adam ananı sikeyim. Ananı sikeyim öldüm.
Dur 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 dur.
Niye ölüyorsun lan?
Adam bana bir koydu var ya, ben uçtum.
Şöyle üste çıkalım.
Biz
Veysel ben
Şamil Baba öldü.
kalkar kalk.
Sen de alttan git Can.
Lan adam var lan bir, bir evin orada.
Cem.
La girin la girin, korkmayın la.
ben girdim Veysel gir.
Girdim, arkandayım.
Girin
Siz girin.
Ananı sikeyim.
Şöyle patlatalım.
Küfür yok. Ha küfür.
Gitti kanki mavi gitti.
Da koyayım.
Tamam abi elendi.
Küfür etme Murat kardeş.
Jinx öl orospu çocuğu.
Murat kardeşim yavaş küfür.
Küfür etme Murat.
Kardeş çok güzel aldık lan adamları.
Jinx öldürmeden ben bu gece rahat uyuyamam dedim ve öldürdüm za.
Bizim niye yatıp kapı? Bizim yatak.
Beyler hadi yeşili kıralım şimdi. Hep birlikte hadi.
Bir dakika dur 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 dur.
Bizde biri de defans yapıyor, yatak kaplıyor. Yürü Murat.
Gel la gel, meresimi taş gidelim.
Beyler taş kılıç
Şöyle.
Ananı s- ya düştüm ya.
isteyen var. Taş kılıç isteyen var mı?
Dur.
<laughs> Murat görebiliyorum seni.
Ben ben.
Ya oğlum ya.
<laughs> Arkamdan adam gelmiş.
Beyzi kaplayan salak kim?
Benim.
Kanka.
<laughs> Beyzi niye kaplıyorsun?
Abi. Kaplamıyorum.
Çağatay çok korumuşsun lan.
Adam.
Veysel neredesin kanki?
Çağatay bu yatağı niye üstünü kaplamadın?
Daha havuza girersem Allah belamı versin.
Ben maviye gideyim de item çöküyorum.
Taş kılıç isteyen.
Ha, girdi de havuzmuş amına. Girdinin de havuz deseler bari.
Ne havuz üstümüze de sağ.
Murat alın kılıç.
Çöle girmiş, şelaleye girmiş ama.
Git lan. Götün yiyorsan senin de gelir şelale.
Ona <laughs> şehrin ortasındaki şelaleye girmiş.
M R Smithers banlatma yetkin var mı senin diyor.
Kanka yeşil beyler, yeşil burada, yeşil burada.
Ben admin değilim.
Aldım ben. İki zümrüt falan.
Ana satayım yanlış şey aldım. Oğlum ben çok yanlış şeyler yapıyorum ya.
Neyse. Kanka altın lazımsa vereyim.
Oğlum niye kaplıyorsun lan yatağı?
At. Hepsini at.
Ana bak kırılmıyor mu?
Kırılmıyor.
E niye kapladım ben? Bizim amacımız ne bu kırılmıyorsa ne yapacağız?
Oğlum
Kardeşim T N T ile patlatıyorlar.
T N T ile patlatıyorlar bunu. E, kaplasan ne kaplamasan.
Ya şimdi üstüne da, da, oğlum.
Bak kapla.
En taşıyla kaplarsan korursun Çağatay.
Siktir git hiç uğraşamam.
<laughs>
Zırh alacağım.
Hadi yeşile gidelim hep birlikte Çağatay.
Siktir.
Yürü arkandayım Veysel Reis.
Hadi gidelim.
Lan.
Aha yeşil patladı, sarı
Yeşil
Yeşil ha gitti yeşil.
kaldı.
takımın yatağı kırıldı.
Kanka sarı sarı kanki sarı.
Korktum.
Go sarı.
Bekleyin şu yeşili bir eleyek de.
Gelelim o zaman baba.
Geliyorum Murat kaçın.
Sa beyler yeşile fokus.
Ya şu ne bu?
Cem önden git.
Sıçayım
Parçacık niye çıkmadı lan?
<laughs> Ya.
abi geliyorum.
Arkadaşlar.
Particle çıkmadı.
Geldim.
Arkadaşlar oyunu kazanacağım.
İnşallah yolda düşmem ben.
Mere Ciraftır gel verse.
Ha zümrüt buldum. Bir tane aldım.
Gel lan.
Kaç.
Gel.
G G ben yedim.
Oğlum particle niye çıkmıyor lan? Ha çıktı.
Makro basacağım.
Hadi gelin şey. <laughs> Sarıya gelin.
Gelmem ben zümrüt buldum.
Çağatay oyun bitti, zümrüt topluyor bu ya.
Vurun lan.
Oğlum öleceğim lan. Makro basıyor da.
Lan sarı var bir tek. Sarı hangisi buraya? Yeşil.
Ananı.
Yeşilden sarıya gidiyorum. Ne?
Ok atıyor kaç, ben tek oka giderim. İki kalbim var.
Lan ben de gideceğim.
Vuramadı. Vuramadı.
Yeşile geldim.
Vuramadı.
Lan yeşilde adam var.
Akaliko.
Ma yeşil. Aa adam var lan. Ye Çağatay baba alırsın sen onu.
Alamam. Oyunun bok.
Bak la.
Makro style. Kim?
Lan kaçta adam geliyor.
X X Tony X X.
Şunlardan Allah.
Ben adam öldürmüştüm haberim yok.
Bizim adam. Benim adamımı öldürdü.
Gel la gidelim şeye gidelim.
Hadi gidelim sarıya.
Sarı.
Gelin hepiniz.
Hadi gidelim sarıya.
Durun arkadaşlar. Durun kardeşler.
Mesela video çekiyor mu?
Evet.
Az
Hadi T N T patlatalım.
Hadi gidelim.
Go go gir işte gir.
Dın
Gir gir gir.
Ok atarsa da durmuyoruz hadi.
dın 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 dın.
Durma durma.
Arkadaşlar.
Avradını ananı sikeyim ananı sikeyim.
<laughs> Şey salaklar kimdi Allah için?
Ya düştüm ya.
Bugün de ben yine ölmedim anne.
<laughs> Ben öldüm beyler.
Ben ölmedim, hala ölmedim.
Sen ölmüş be.
Beni kovalıyorlar mı bilmiyorum ama ölmedim, hala ölmedim. Hala ölmedim.
Murat yardım lazım mı?
Arkasından kovalıyor beni. Amına kodumun.
Geldim Murat.
Öldüm.
Bu çocuğu.
Bağırma
Bağırma lan milletin içinde!
lan.
Öldüm.
Doğru mudur? Evet. Doğru.
Ya sikerim, bütün zevkim gitti ben oynadım.
Bırak la bırak abi zümrütü ver. Murat zümrütü ver la zümrütü ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim.
Lan beş ver la zümrütü.
Ben Murat değilim.
Lan, lan sen kırmızı tipine siktiğim. Lan speed ister.
Veysel olmaz.
Veysel sen misin? Zümrütü verir misin?
Kardeşim oyun bitti. Çağatay.
Altı tane zümrütüm var. Durun ben bunları bir
Arkadaşlar lütfen videoda küfür etmeyelim.
siktir git videodan sakarım sanki kim.
<laughs> Sanki kim izliyor diyor. elli kişi izliyor pezevenk.
Onda bot atıyorsun sanki.
Yok amma.
<laughs> Lan ne muhtemelen.
<laughs>
Sus lan.
Git.
Çağatay.
Beyler sarı biri gitti.
<laughs>
Veysel buraları kesersin Veysel.
Sarıyı öldürüyorum beyler.
Yok kanka kesmeyeceğim.
<laughs> Salak.
<laughs> Veysel.
Bot atmıyorum.
Kesme lan zaten millet şikayet etmeyi de.
<laughs> Buraları
Hep
Bot atsam kanka bot atsam otuz yedi abone mi olurdu?
kesersin Veysel. <laughs>
<laughs>
benim bot atmıyoruz biz. Atmıyor yani.
Arkadaşlar bot falan yok yani, yanlış anlamayın da sonra yorumlarda bot atıyor demeyin.
Yani
Lan!
yorum atan yok zaten.
Siktir. Orospu çocuğu.
Onda <laughs>
<laughs> Yorum, yorum atan.
bir Berkay yorum yazıyor o da mal.
<laughs> Arkadaşlar yorum yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar çekiliş olunca yorum yapıyorsunuz, olmayınca
Arkadaşlar
<laughs> Aynen arkadaşlar, ne kadar iş pezevenksiniz.
yapmıyorsunuz.
<laughs> İşinize gelince yapın amına koyayım, işinize gelmeyince.
bu kadar video kim izler Allah için? onuncu dakikada falan video.
<laughs> Şahsen, şahsen ben olsam ben de izlemem ama.
on dakika bizi kim?
Sen orospu çocuğusun.
Ben kendi yaptım sanal.
Aynen. <laughs> Amına koyayım.
Videoda kendime kızarım ben. Ne yapıyorum lan?
<laughs>
Abi ya çok.
Aa sarı var. Sarı neredesin sarı? Ananı sikeyim.
Böyle patlattım.
Tüh! Mikrofon atayım.
<laughs>
Pako'ya vereceğim. Kardeş selam.
Bak o değil, sönmez reis o aptal.
Pako, dur yanlış oldu karıştı. Pako Pako dedi. Ananı sikeyim.
Oğlum. Oğlum.
La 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 gel kaçma.
Adamlar.
Oğlum par particle çıkmıyor, anlamadım.
Ben, ben iyice mallaştım la benim.
E ne kaldı şimdi? Bir kırmızı kaldı. Yo, G G. G G easy win arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Kim?
Hepinizi seviyorum.
Oğlum çekirdek düştü.
Bay bay.